Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Bugün köy hayatında sabahın sekiz buçuğu traktörle beraber hayvanlarımızı saman balyesi getireceğiz. Bu saman balyesini getirirken sabahın güzel saatlerinde köy hayatını sizlerle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz koyunlar şu anda yan tarafta patates var, patates tarlası. O tarafa doğru gidecekler. Şu an tarla sahibinin izin vermesini bekliyor. Çobanlar izin verdikten sonra yavaş yavaş toplanmasıyla beraber koyunlar içine girecek. Diğer tarafta ise patates tarlasının yanında ise soğan tarlası var. Patatesten sonra da çobanlar soğan tarlasına koyunları bırakıyor. Gördüğünüz gibi. Yeni gelecek videolarda ise yine çobanlarla beraber bir video planlıyorum arkadaşlar. Güzel bir muhabbet, güzel bir çay içeriz. Onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi ufaktan ufaktan şu köy yollarını size göstermek istiyorum. Fazla bir uzun video değil ama yine de güzel bir köy hayatını sizinle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi şu anda patates toplanıyor. Bu tarafta ise patates toplanmıştı. Ee, toplandıktan sonra köylülere bırakılıyor. Köylüler de yine altta kalan patatesleri çıkarıp kendileri topluyorlar. Şu gördüğünüz su boruları, sulama boruları arkadaşlar onlar. Şöyle göstereyim, şurası da aynı şekilde patates. Bu sene bizim köy taraflarında patates, soğan bayağı bir var. Burası ise mısır tarlası. Traktörle de yolculuk yapmak bayağı bir zormuş. Şoförün umurunda değil ama arkadaki hiç düşünmüyor. <laughs> Arkada içim dışıma çıktı. Şu yan tarafta şu an gördüğünüz kavun tarlası arkadaşlar. Kavun, karpuz. Yollar da bayağı bir kötü.
Diğer taraflarda pamuk ekimi var. Sulama, pamuk sulaması. Siyah borular gördüğünüz. Balyeleri almaya gidiyoruz. Balyelerin yeri de bayağı bir uzak. Yola çıktık ama sonradan videoyu çekmeye başladım ben. Görüyorsunuz su borularının yerleri. Artık domatesler de yavaş yavaş olmaya başladı. Patatesler toplanmaya başladı. Soğanlar toplandı. Yani bu sene bayağı bir en çok gördüğüm soğan, patates tarlası bayağı bir çoğalmış bizim buralarda. Kavun, karpuz da eskiden hiç yoktu ama şimdi yani eskiden bayağı fazla yoktu. Az vardı ama bu sene biraz daha çoğalmış bizim bölgede. Yani ekinciler ya şimdi pamuktan daha çok kavun, karpuz, soğan, patates gibi o tür şeylere yönelmeye başlamışlar. Şu an gördüğünüz karpuz arkadaşlar. Şu an inemedim. Size çekmek isterdim ama olmamış ama normalde şu an yediğimiz karpuzlar e, şeyi bu yurt dışından geliyordur. Ama bizim yöremizin daha karpuzları olmadı. Biraz daha sıcaklar gerekiyor. Temmuz ayının sıcakları lazım. Sol tarafında gördüğünüz buğdaylar biçildi artık. Yani buğday biçimi artık fazla bir bölgede kalmadı. Yavaş yavaş hepsi biçildi. Sağ tarafında gördüğünüz çiftlik ise bizim bölgede hep böyle çiftlikler çok var. Çünkü e, malzemeler, traktörler falan yerleri için, bahçeler için, tarla için, malzemeler için hep burada çiftlikler kuruluyor. Gördüğünüz bekçiler de var burada. Koyunları, keçileri var bekçilerin. Selamun aleyküm. Traktörde biraz daha böyle devam ederse traktöre zaten kafamı vuracağım. İçim dışıma çıktı. Şoför gayet memnun şoför. Koltuğunda. Bir dön arkana bak, bir dön hop. <laughs> Bu ağacın altında oturacaksınız arkadaşlar. Bir soğuk ayranınızı içeceksiniz ya da bir sıcak bir çayınızı içeceksiniz. Çayı da yerde yapacaksınız ama. Bu manzara bize.